Merhaba arkadaşlar. Aralık ayındayız. Çiçeklerimi size gösteriyorum arkadaşlar. Kaktüsler. İki tane fesleğen vardı. Diğeri kurudu. Yaprağı güzel. İlkbahara doğru boş kalan saksılarımın hepsini değerlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu karanfil. Zaten uçlarından da görmüşsünüzdür. Bu limon ağacı. Bu toprak gübreli. Yazın kullanıyordum. İlkbahara doğru ekeceğim. Çok sulamaktan kaktüslerin birkaçı kurudu. Siz sulamayın arkadaşlar. Bu kadar fazla. Yani bir hata yaptım. Bu full Yasemin arkadaşlar.
Durduk yere ortaya çıkmaması için benim size tavsiyem.
Evet arkadaşlar, e, saksılarım boş kalmasın diye e, maydanoz falan ektim arkadaşlar. Tere falan ektim. Şu an bunlar tere herhalde. Ve bunlar da aloe vera arkadaşlar. Çok fazla büyüdü. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.